Bugün yirmi beş Kasım Kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair bir gün. Birleşmiş Milletler tarafından bin dokuz yüz doksan dokuzda alınmış bir karar uyarınca böyle bir güne isim verilmiş olsa da aslında böyle bir günün olması dahi utanç vericidir. Kadınlara karşı şiddetin önlenilmesi için, genç bedenlerin toprakla buluşmaması için bugün fidan ektik. Başta Başak Cengiz olmak üzere vefat eden, katledilen bütün kadınların anısına bir kez daha diyoruz ki genç bedenler toprakla değil, fidanlar toprakla buluşsun. Kadına şiddete hayır diyoruz. yirmi beş Kasım kadınlara yönelik şiddetin önlenmesine dair bir gün aslında. Böyle bir günün olması dahi başlı başına bir utanç vericidir. Kadın ve şiddet hiçbir şekilde bir araya gelmemesi gereken iki kelime. Bugün geçen sene olduğu gibi katledilen kadınlar için fidan diktik ve oradan geliyoruz. Genç bedenler değil, fidanlar toprakla buluşsun diye bir dikkat çekmek istedik. Aslında katledilen her bir kadın için fidan dikmeye kalkarsak Türkiye'nin her tarafı orman olur herhalde. Çünkü gün geçmiyor ki bir kadın daha katledilmemiş olsun. Yakın zamanda başta Başak Cengiz olmak üzere sayılarını ve isimlerini hatırlayamayacağımız kadar çok kadın katledildi. Buna artık son olsun. Hem siyasetin her alanında, devamında da yaşamın kendisinde hiçbir şekilde şiddet olmasını istiyoruz. Deva Partisi olarak da bugün bu konuya dikkat çekmek istedik. Kadına şiddette hayır diyoruz.